Mutlu günler diliyorum. Amerika'da havalar soğudu. Şimdi ben bir canlı yayın açmak istedim. Şimdi herkes arkadaşlar bir gelsin. Ondan sonra başlayalım arkadaşlar. Şimdi bugün biliyorsunuz piyasa çok böyle çalkantılı bir dönem geçiriyor. Çalkantılı dönem geçirdiği için bir yorumlayalım dedim. Uzun zamandır da YouTube'dan canlı yayın açmamıştık. Onu da bir değerlendirmiş oluruz dedik. Bekleyelim arkadaşlar. Şimdi bugün arkadaşlar biliyorsunuz artık kış dönemine giriyoruz. Kış dönemine girdiğimiz için artık böyle bu dönemin böyle bir hava geçişi sirkülasyonunu şey yapıyoruz, yaşıyoruz. Katılan arkadaşlar lütfen bunu gruplardan paylaşırsa yani destek vermiş olur bütün her yerden. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi benim sesimi net olarak alıyor musunuz arkadaşlar? Şu an alıyor musunuz? Evet. Bir yorum yaparsanız ne sesimi aldığınıza dair bu şekilde başlamış oluruz. <clears throat> Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir kamerayı şey yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz yani Bitcoin ve altcoin'lerde bilimsel araştırmalar yapıyoruz. Ne yazık ki bazı arkadaşlar beni farklı şeyle değerlendiriyor. Literatüre koymaya çalışıyor ya da bir terazinin farklı bir kesesine. Şimdi birincisi ben size söyleyeyim. Ben kesinlikle bir sinyal ya da kısa short işlem alım satımında uğraşan ya da onunla ilgili işlemler açan bir insan değilim. Bunu size belirteyim ben. Ben kripto varlıklara bilimsel açıdan bakan, ona göre değerlendirme yapan ve bu yaptığım değerlendirmeler neticesinde de kripto varlıkları bir şekilde sepet anlayışıyla, kısa, orta ve uzun vade sepet anlayışıyla bir yere getirmeye çalışan bir insanım. Şimdi O nedenle benim verdiğim bilgiler tamamıyla böyle short işlemlerle ilgili bilgiler olmayıp <clears throat> yatırım tavsiyesi de değildir. Net bir şekilde size söyleyeyim bunu. Bunu bilin diye şey yapayım, öncesinde söyleyeyim. Ve akabinde biliyorsunuz piyasa çok böyle inişli çıkışlı bir hale dönüştü. Ne yazık ki. Bu inişli çıkışlı halin biliyorsunuz en büyük problemi enflasyonist bir yapı olması lazım dünyada. Şimdi ben bunlarla ilgili Twitter'dan tweet dizileri hazırlıyorum. Aslında bu tweet dizileri çok değerli bilgilere sahip tweet dizileri. O nedenle bu tweet dizilerinin ileride nasıl anlaşılacağını daha iyi göreceksiniz arkadaşlar. Yani bunlar gerçekleşme olasılığı olduğu zaman herkes bunun doğruluğuna inanacaklar. Şimdi herkesin bir enflasyonist yapıyı bir yorumlama yöntemi var. Ben böyle masalsal şeylerle yorumlamayı sevmiyorum. Gerçek verileri ve <clears throat> gerçek bilgileri alıp yorumlamayı daha doğrusu kendime ilke edinmişim. O nedenle benim size diyeceğim şu ki tekrar tekrar <clears throat> sevgili arkadaşlar, dünyada tedarik zinciri sorunu var. Ham madde şeyinde tedarikinde sıkıntılar var. Efendime söyleyeyim, Covid sonrası büyük bir ekonomik çöküntü yaşadı dünya genelindeki büyük lokomotif ülkeler. Amerika ve Avrupa dahil birçok ülke bu sıkıntının tam tam merkezi noktası haline geldi. Otomotiv sektöründe, gıda sektöründe büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bu gıda sektöründeki, otomotiv sektöründeki özellikle tedarik olarak ham madde konusunda çok dünya genelinde bir sıkıntı var. Bunlar halihazırda böyle sorunlar olduğu için enflasyonist yapı da bir şekilde bu hale gelmesinden dolayı şu andaki görüntü şu ki, yani bu biliyorsunuz bu tip ürünler, işte aldığımız ürün, kriptolar risk sermayesi en üst seviyede olan varlıklardır. Yani neyi anlatmaya çalışıyorum? Bunların dijital varlık olarak aldığımız için, bunlar proje aşamasında oldukları için birçoğunun projesi Proof of Work diye nitelendirilen yol haritası niteliğindeki evrak şeyi taşıyan, böyle evrak kısmını taşıyan yazılar ne yazık ki kullanım olarak uygulama alanında yok. Bunu zaten SEC de belirtmişti. Gary Gensler da geçen sene belirtmişti bunları. Bu sene de bazen böyle toplantılarda izlediğimiz kadarıyla bu raporlarda da sundukları bilgilerde bunları belirtiyorlar. Şimdi bu tedarikle ilgili sıkıntılar olduğu için bu tip problemlerin çözümüne ilişkin Halihazırda büyük enflasyonist bir yapı olduğu için o nedenle çözümle ilgili halen daha sıkıntılar sorunu var. Yani şu gördüğünüz, inanın bana, enflasyonist yapı 40 yıl, son 40 yılda gelmiş bir enflasyonist yapı değil. Bak, net söylüyorum. Son 40 yıldır böyle bir enflasyonist yapı gelmedi. Bunun dediğim gibi bariz sonuçları var. Covid'dir, işte ham madde tedariktir, gıda krizidir. <clears throat> Birçok şekilde bunu çözümleyip ayrıştırabiliriz. Şimdi ben buradaki anlatmak istediğim nokta ne arkadaşlar? Bakın, iki çizik çekmekle, iki bilmem ne yapmakla böyle haritada TradingView'deki veriler zaten herkes otomatik alıyor oradaki verileri. Böyle böyle bunu değerlendirirken de böyle bunları böyle görmeniz lazım. İki çizik çekerek de arkadaşlar haftaya Ripple'da 10 dolar 100 dolar olacak diye masallar okumam ben. Net söyleyeyim size. Şu anda ayı piyasasının içerisindeyiz. Biz <clears throat> ayı piyasasını yorumlarken şu şekilde yorumlamamız lazım. Net bir şekilde söylüyorum. Şimdi ayı piyasası yatırımcıyı zengin eder arkadaşlar. Bak net söylüyorum. Yatırımcıyı zengin eder. Çünkü neden? Her şey dip fiyatına dönüşür. Birim fiyatı olarak aldığınız coinler ya da kriptolar dip fiyatı seviyelerine düştüler. O nedenle ayı piyasası yatırımcı için bulunmaz bir dönemdir. Özellikle size söyleyeyim. Bu balina diye nitelendirilen işte büyük kurumsal yatırımcılar, sermayedar ya da piyasa yapıcılar bu dönemlerin gelmesine üzülmezler. Paralarının erimesine üzülmezler. 5 milyar dolarları 3 milyar dolara düşmesine üzülmezler. 5 milyar dolarların 3 milyar dolara düşmesi önemli değil. Önemli olan, biliyorlar ki sermaye sahipleri bu dönemlerin çok iyi dönemler olduğunu bildikleri için bir yıl içerisinde, 2 yıl içerisinde, bilemedim 3 yıl içerisinde o 3 milyar doların 50 milyar dolar olacağını bildikleri için bu tip fırsatları hiçbir zaman kaçırmazlar arkadaşlar. Yani bu görünen bu enflasyonist yapının, görünen bu kötü dönemin bariz en büyük şeyi bu. Yani getirdiği sonuç kısmı böyle değerlendirmemiz lazım. Ama benim gördüğüm işte YouTube'da, Twitter'da, özellikle Twitter'da gördüğüm konu şu. Ya hepsi bir yorum yapıyor ama teknik, ama temel, hiçbir analize dayalı bir yorumlar değil bunlar. YouTuber'lar, Twitter fenomenleri, büyük takipçiye sahip olanlar devamlı bir proje ismi üzerinden durup şey yapıyorlar. Kısa short işlemlerle ayı piyasasında insanlarımızı, bütün insanlarımızın yani yatırımcının kendi, herkes kendi evinin önünü süpürsün derler. Ben Türkiye'nin kökenli olarak Türkçe yayın yapmakla beraber kendi yatırımcıma sahip çıkmaya çalışıyorum. Nacizane kendi fikirlerim de bunlar. Yatırımcılarımızı da gerçekten bilinçsiz bir şekilde oradan oraya, oradan oraya gerek long short işlemleriyle gerek açtırdıkları pozisyonlarla likit ediyorlar. Çünkü neden? Yatırımcılarımız piyasayı çok iyi tanımadıkları için, dönemsel olarak neyin ne olduğunu bilmedikleri için yatırımlarını yaparken bilinçsiz bir şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi biz burada konuyu neye getirmeye çalışıyorum? Kardeşim ben sepet kendim yapmışım. Kimsenin de hani sepetini yönetmiyorum. Kimsenin reklamını da yapmıyorum. Elimde 51 adet bir coin miktarı var. Bunları ben 2021 yılının Nisan büyük düşüşünden sonra aldım. Birçoğunluğunu. Yalan olmasın Haziran, Temmuz, Ağustos o dönemlere ilişkin aldıklarım var. Bunları bekleyeceğim. Bunun üzerinden bir tane daha bir yükseliş oldu Kasım ayında. Ve akabinde Fed'in almış olduğu, benim göstermiş olduğum bir harita şey var arkadaşlar, bir grafik var. Ve grafiği çizik çekerek yorumlamıyorum ben. Grafiği temel analizle, teknik analizle yorumlayarak getirmeye çalışıyorum şu anda. O nedenle bu tip şeylerde temel baktığımız zaman işte Ocak 1 itibariyle enflasyon verileri çok yüksek seviyede çıktığı için bu seviyelerden dolayı büyük bir düşüş yaşadı. İkinci düşüş dalgasının Nisan'dan sonraki birinci büyük dalgasıydı. Kasım fırsattı. Belki keza ben Kasım'da verdiklerimin buradaki arkadaşlarımız hatırlar. Birçoğu 20x, 10x, 15x olanlar oldu. Bunlar tamamıyla piyasayı iyi okumaktan geçiyor. Ve akabinde büyük bir düşüş yaşandı. Ben düşüşe aldanmayıp kendi cüzdanıma ilişkin söylüyorum. Ben zaten her zaman söylüyorum. Kimsenin cüzdanını yönetmiyorum. Kendi cüzdanıma ilişkin her zaman hodl olarak toplamaya devam ediyorum. Bu zamana kadar, şu anki geldiğimiz döneme kadar. Son geldiğimiz dönemde en çok kendi cüzdanımı yorumluyorum. Bak tekrar söylüyorum, kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Verasity diye özellikle Crypto.com'un coin'i Cronos'a, Akabinde Multivac'e zaten önceki dönemdeki aldığım en büyük yatırım araçlarından birisi eCash'ti. Ve Binance'in, işte bu eToro'nun, FTX'in, bu tip borsaların laboratuvarında çıkan işte bu destek verdikleri, yani projeye baştan itibaren destek verdikleri ağlardaki projelere küçük küçük miktarlar her ay atmaya devam etti. Bu Şaka Coin vitrininde de benim kendi cüzdanlarım var. Özellikle birçok Şaka Coin cüzdanın içerisinde benim kendi cüzdanım da var. Bunlardan en çoğu olanlarından birisi Shiba'dır. Akabinde Baby Doge geliyor. Akabinde Elon Dogelon Mars geliyor. Akabinde Pitbull, Hamster, Floki ve birkaç coin daha var arkadaşlar. Benim en çok zaten şey yaptığım biliyorsunuz. Ben proje olarak topladım. En çok hoşuma giden kısımlardan bir tanesi de bankacılık ve finans sektörüyle ilgili olan coin kısımları. Bunların da cüzdan olarak, yapı olarak cüzdanımda tutuyorum. Cüzdanımı nasıl oluşturuyorum arkadaşlar? Cüzdanımı kısa, orta ve uzun vade cüzdan olarak oluşturuyorum. Kısa vade benim 2,5 yıldır, 3 yıldır maksimum. Orta vadem benim 2,5'la 3 yılla 4-5 yıl arası, 4 yıl arasıdır. 5 yıl arasıdır. Uzun vade cüzdanım 10 yıla kadar çıkarırım. 5 ile 10 yıl arası bir cüzdan yapısı var bende arkadaşlar. Ben buna göre kendi cüzdanımı yaratmışım. Dönem kötü. Bakın bilimsel insanları takip ederseniz size bir şey söyleyeceğim. Önemli bir şey söyleyeceğim. Bir insan kısa, yani bu biz şu anda genciz. Ben 40 yaşında bir insanım. Ama benim yaşamsal anlamda artık zorlanacağım dönemi biliyorsunuz. Yani 55-60 yaşın, 55 yaşın üstünde artık sağlıksal açıdan, fiziki açıdan ne bileyim birçok alanda zorlanmaya doğru gidecek bir yapıya sahip. Onun için zaman değerli. Benim kripto varlıklardaki en büyük temennim bu 10 yıl içerisinde bir şeye denk gelirse yakalayabilirsem, ki keza ben geçen sene söylemiştim. 2-3 defa ben büyük rakamlar kaçırdım. Söylemeyeyim burada canlı yayında. Bu şey olmasın, ayyuka çıkmasın. Ve hatta 1-2 defada değil, bu 4 defa falan oldu arkadaşlar. 4 defa oldu. Bu 4 defa kaçırdığım varlığı bu cüzdan yapısıyla kesinlikle yakalamaya niyetliyim. Kesinlikle yakalamaya niyetliyim. O nedenle ben bu şekilde bekleyeceğim. Gerisi de İnsanlar 3 aylık alımlar yaparlar, 4 aylık alımlar yaparlar, 1 aylık alımlar yaparlar, 2 aylık alımlar yaparlar. O kendi risklerini yönetme şeyidir, yapısıdır. Benim cüzdan yapımda böyle bir yapı yok. Net söyleyeyim size. Böyle bir cüzdan yapım yok benim. Ben kripto varlıklara bakış açım bu şekilde arkadaşlar. Bana şimdi soru sormak isteyen var mı arkadaşlar? Merhaba, herkese merhaba bu arada. Bir soru sormak isteyen varsa buyursun sorsun, ben de cevaplayayım. Şimdi bir proje hakkında bir şey yapacağım, değerlendirme yapacağım. <clears throat> Bu Fiat Wallet ödeme sistemleriyle ilgili bir proje araştırması yapmıştım. Bunlardan bir tanesi benim karşıma çıkmıştı arkadaşlar. Hangisiydi arkadaşlar bu? Burada ben belirtmiştim ama bu projeyi bunlardan şey olarak göstermiştim. Bu Alchemy Pay'di, evet. Alchemy Pay'di. Şimdi hatırladım, pardon, biraz <laughs> düşünmek zorunda kaldım. Alchemy Pay arkadaşlar birçok borsanın, birçok büyük şirketin şu anda fiyat ödeme köprü ağ sisteminde kullanılan bir coin ekosistem. Bankacılık sektörüyle de büyük anlaşmalar yapıyor. Bankacılık sektörüyle de çalışmalar yürütüyor. Bunlarla ilgili bu Alchemy Pay'in üzerinden biraz araştırma yapmanızı isterim. Ben tavsiye etmiyorum. Kimseye alın zorla alın demiyorum. Ben Alchemy Pay'i uzun zamandır takip ediyorum. Geçen sene iyi pozisyonlarını gördüm ben Alchemy Pay'in. Bu sene de devam ederek böyle de gidiyoruz. Şimdi gelelim Alchemy Pay'den sonra Multivac'te orta vade hedefin nedir? Orta vade Multivac. Multivac iyi bir proje. İyi bir ekosistem kuruyor. <clears throat> Yalnız bunun o biliyorsun geliştiricileri çok genç. Multivac biraz serverlarının yerlerini değiştirdi. Yani şu anda Kuzey Avrupa, Amerika ve birçok batılı ülkelere kendi serverlarını aktardı. Ekosistem serverlarını. O nedenle Multivac şu anda tam denenme aşaması aslında bitmek üzere. Bu Yaptığı işlemler mühendislik açıdan GitHub'tan da denetleniyor. Bu daha doğrusu o da bitti. Şu anda bugün ben baktım, bir mühendislik şirketle anlaşmaları var. Bunların zaten bu şeylerle ilgili programsal anlamda yazılımla ilgili. Bu Multivac arkadaşlar işte bu Harmony gibi işte bir yakaladınız ya işte bir Cardano'nun 2018 yılındaki hali gibi düşün. Bu dönemde yakalayan yakaladı. Bu dönemden sonra yakalayan yakaladı. Bu dönemden sonra da bir şekilde bir yere geleceğini düşünüyorum ben Multivac'in. Ama sabır etmeniz lazım. Ama yatırımcısının çok iyi bir şekilde beklemesi lazım Multivac'i. Diyeceğim Multivac ile ilgili böyle. Hedef olarak tam net bir şey veremem. Yani bir bakarsınız Multivac 1 dolar olur, 50 sent olur. Şaşırmayın buna, ben size bunu söyleyeyim. Çok direndi bu seviyelerden, çok direndi, haberiniz olsun. Verasity zaten söylememize gerek yok. Geçen büyük bir şey yaptılar. Dün yaptılar galiba. Bir toplantı gerçekleştirdiler. Verasity iyi bir proje. Veracity'yi değerlendirmek markette gerçekten şu anda en rally'e hazır vaziyette duran, yani hani diyorlar İngilizce bullish, işte yani boğa koşusuna hazır olan bir yapıya sahip arkadaşlar. Arkamda bir adam var, tuhaf tuhaf sesler çıkarıyor. Bunlarda bir tuhaf adamlar var. Ne diyeceğimi şaşırdım. Adam tuhaf <laughs> sesler çıkarmaya başladı. Böyle çay için tuhaf ses çıkarmıyorum arkadaşlar. Neyse. Benim diyeceklerim bu canlı yayında bu öyle arkadaşlar. Umarım bilgiler size bir şeyler getirir, bir şeyler katar. Tekrar söylüyorum, varlık yönetimi çok riskli bir şeydir. Özellikle kriptolar şu anda risk yönetimi en üst seviyede olan varlık yatırımıdır. Bir altınla, bir petrolle, böyle geleneksel yatırım emtialarıyla bunu bir tutmayın. Çok riskli bir durumdur. Hatta şirketlerin bile, büyük şirketlerin bile, ben size nasıl söyleyeyim, Tesla gibi işte Microsoft gibi ben teknoloji de katarak, hepsini bir tutarak ne bileyim Amazon gibi şirketler kendi risk sermayeleriyle ilgili bu tip yatırım kısımlarında risk sermayelerini çok aza indirgenmeye çalışıyorlar. Yani aza indirmeye çalışıyorlar. Ona göre hisselerinde düşüşleri dehşet derecede çok böyle bir şekle getirmezler ama kriptolar da öyle değil arkadaşlar. Kriptolar sadece ana çatı Bitcoin'e ve Ethereum'a bağlı bir şekilde düştüğü zaman bütün varlıklar düşüyor. Altyapı varlıkları, altcoin'lerin tamamı, altyapı dediğim altcoin'ler tamamı bunlardan çok riskli bir şekilde etkileniyor.
Benim gördüğüm kadarıyla en bariz bir şekilde sonuca gidilecek kısmı yatırımlarınızı sabit bir şekilde kısa, orta ve uzun vadede tutmanız lazım. Bu arada ben Holo ile ilgili de yorum yapmadım. Son bir onunla da ilgili yorum yapayım. Holocular da biliyorsunuz çok var. Sağ olsunlar benim gerek Twitter'ımda, gerek YouTube kanalımda, gerek Telegram kanalımda Holoculara çok teşekkür ediyorum. Çok iyi de bir yatırımcısı var Türkiye'de. İşte Holo'nun neden testnet ağı kurulmadı? Arkadaşlar, Holo'nun testnet ağı kurulsa dahi 2019 yılından bu yana bunun mücadelesini veriyor geliştiricileri. Holo'nun testnet ağı kurulsa dahi çok böyle bir anda böyle pump yapmaz. Çünkü bunun kullanım alanı nedir? Denenecek, gerçekten buna değecek bir şey mi? Yaptıkları yazılım bunda, hani ne diyorum ben? Bizde bir şey vardı ya, eskiden çok kullanırdık bu terimi. Teorinin pratiğe dönüşmesi. Teorinin pratiğe dönüşmesi gerçekten Holo'da gerçekleşecek mi? Bunları bir göz ardı etmemenizi tavsiye ederim. Holo böyle bir anda ben 1,5 senedir aldım, tepeden kaldım, bilmem ne oldum. Arkadaşlar siz zaten alan arkadaşlar, büyük tepeden kalanlar 2021 boğa sezonunda çok büyük bir boğa sezonunda olmadı da oradan kalmış insanlar ya da onun gerisindeki boğa sezonunda kalmış insanlar. Ama Holo'nun şu anki sıfırları, öndeki sıfırları gelecek boğalarda, gelecek dönemlerde bu altyapının kullanımıyla beraber sizlere bir yol gösterici niteliği taşıyacak. Nasıl taşıyacak? Bir roket gibi fırladığı zaman hani Solana ile Avax'ın yaptığı hareketi Holo'da yaparsa şaşırmayın. Yaptığı zaman da birçok cüzdanı zaten çıkaracaklar. Yani size söyleyeyim, sabırlı adam kalmayacak. Sabreden kalmayacak. Birçok cüzdanı çıkaracaklar. Birçoğunu zaten 0.030'larda 32'lerde atacaklar. Onun bir yüksek kısmını da 0.068-60'larda atacaklar. Ve biraz bekletecekler. Biraz böyle böyle bir yukarı bir aşağı, zikzak gibi böyle bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Başını bir alacak, ondan sonra yürüyecek. Herkes şaşıracak ondan sonra fiyatına. Özellikle söyleyeyim size 2026 yılına dikkat edin. Holo'nun 2025-2026 yılına. Buradan alan arkadaşlar var. Alan arkadaşlar 2026'ya geldiğinde göreceksiniz kafasını vuracak böyle kapı arayacak. Ya da duvar arayacak. Ben bu lafımı unutmayın. Benim Holo'ya ilişkin diyeceğim böyle. Bir başka bir konu daha, son bir şey daha söyleyeyim. Şu network İnternet altyapısıyla mining sistemiyle ilgili Pi Network'la ilgili bir şey söylemek isterim. Pi Network'la ilgili biraz ciddiye alın. Bunları ciddiye alın. Kazımlarını yapmaya çalışın. Yarın bir gün bir borsa birim fiyatı belirlenmeye çalışıyor şu anda piyasada. Nedir ne değildir diye. Pi işte katkı sunucular ya da Pi'deki fiyat analistleri sahalarda çalışmalar sürdürüyorlar. Ya Pi'nin işte ben de KYC'yi yaptım. Hatta KYC doğrulayıcıyı da yaptım. Ben birçok kişinin doğrulama şeyini de kendim yaptım. Pi'nin ana ağında. Pi gerçekten ileride belirli bir noktaya gelecek ve size bir şeyi var mı, zararı var mı? Hayır. Bir telefonunuzda açıyorsunuz, uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamada sadece Pi'nin start butonuna basıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kapatıp ekrandan silip çıkarıp ya da bir sonraki zaten size telefonunuzu uyarısını açtığınız zaman geliyor. Mining yapıp size coin topluyor. Bunun haricinde bir şey yok. 2019 yılından bu yana ben topluyorum arkadaşlar. Net söyleyeyim size. 2019 yılında eşim de topluyor, kızım da topluyor. Ben Pi'nin çok muhteşem ötesi bir proje olduğunu ve Pi'nin de kendi ekosistemini kurduğunu, yarın bir gün kendi fiyat cüzdan yapsın bankacılıkla direkt aktarımla ilgili, bak net söylüyorum. Kriptoyu USDT'ye aktarımla ilgili değil, direkt bankacılıkla ilgili kendi cüzdanını oluşturup para Pi coinlerin bankaya aktarılmasıyla ilgili altyapıları hazır şu anda. Onu da ciddiye alın. Benim size diyeceklerim bu kadar. Hepinize mutlu günler diliyorum. Umarım koyduğunuz sermayeler, koyduğunuz paralar bir katı bin katı olur. Çok yoruldunuz, çok yıprandınız. Lütfen cüzdanlarınıza sahip çıkın. Zararına satmayın. Benim diyeceklerim böyle. Görüşmek dileğiyle bir sonraki sesli chatte ya da canlı yayında görüşürüz arkadaşlar.